Geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanı Mehmet Muş 3 market zincirinin yöneticileriyle bir araya gelerek fiyatları arttırmamaları konusunda bir görüş alışverişinde bulunmuşlardı ve bu 3 market zinciri yöneticileri de sözüm ona Ocak ayında zamlara ara verdiklerini ve fiyatları Ocak ayı itibariyle dondurduklarını söylemişlerdi. Ancak gelin görün ki durum hiç de öyle değil. Külliyen yalan. Adamlar resmen çatır çatır sabah akşam etiket değiştiriyorlar. Hem de <laughs> Bakan Mehmet Muş'un gözünün içine baka baka o fiyatları değiştirip istedikleri gibi fiyatları yükseltiyorlar. Ya Sayın Bakan, bakın bunlara bu kadar çok fazla güvenmeyin. Bunların gözleri o kadar dönmüş ki ne sizi takıyorlar ne bu devleti ciddiye alıyorlar. Ya arkadaş, gereğini yapın. Bunun gereği böyle bir araya gelip ya lütfen zam yapmayın demek değildir. Ya basın cezayı, al elindeki malı mülkü bitsin ya.